Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Süper Lig'in 36. haftasında Kayserispor'u konuk edecek Fenerbahçe'de Edin Dzeko bugünkü idmanda yer almadı. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Fenerbahçe, Trendyol Süper Lig'in 36. haftasında Pazar günü sahasında Kayserispor ile oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarına başladı. Can Bartu tesislerinde, Teknik Direktör İsmail Kartal yönetiminde koşu, ısınma ve koordinasyon hareketleriyle başlayan antrenman, iki grup 5'e 2 top kapma ve pas çalışmalarıyla sürdü. İdman, dar alanda yapılan çift kale maçlarla sona erdi. Pazar günü kritik maçta Kayserispor'u ağırlayacak Fenerbahçe'de Edin Dzeko şoku yaşanıyor. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Sports Dijital'de yer alan haberde, Sarı lacivertli takımda Bosnalı Yıldız Edin Dzeko'nun bugünkü yapılan antrenmanda yer almadığı ifade edildi. 38 yaşındaki Edin Dzeko, bu sezon Fenerbahçe formasıyla çıktığı 44 karşılaşmada 24 gol ve 9 asistlik performans sergiledi. Edin Dzeko'nun sarı lacivertli takımla olan sözleşmesi 30 Haziran 2025 yılına kadar devam ediyor. Peki Fener taraftarı Edin Dzeko'nun bu maçta forma giyemeyeceğini düşünüyor musunuz? Lanterna için çok önemli olduğundan yorumunuzu bırakın ve en son haberlerden haberdar olmak için kanala abone olun.